Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Evet arkadaşlar, sağlıklı, sıhhatli olun, iyi olun. Her zaman bu dileklerimle açıyorum. Hepimiz, ben, ailem sizler için önce sağlık diliyorum, sıhhat, sonra tabii para da gerekli, mutluluk da gerekli ama en öncesi sağlık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün e, biraz e, önce aklınızdaki kişinin enerjisine, düşüncelerine bakacağız. Şu an ne halde, neler düşünüyor, neler hissediyor ya da ne durumda. Ondan sonra da sizi biraz konuşturalım bakalım. Karşılıklı birbirinize neler söyleyeceksiniz, epeydir konuşturmadık. Evet, beğenen, takip eden ve yorum yapan canları niyet alarak soralım. Aklımdaki kişi şu an anın enerjisinde. Ne zaman karşınıza çıkarsa biliyorsunuz o zaman için alıyorsunuz. Uyanları alıyorsunuz arkadaşlar, uymayanları evrene iade ediyoruz. Aklımdaki kişi anın enerjisinde tam da şu an nasıl bir durum içindesin, neler yaşıyorsun, neler hissediyorsun, nasılsın, iyi misin diye soralım bakalım. Evet. Önce onun bir haline bakalım. Ne yapıyor, ne yaşıyor, neler ediyor. Ondan sonra da sizi bir konuşturalım arkadaşlar. Evet. Evet. Diyor ki vallahi e, biraz depresyonda gibiyim. Yani nasılım, iyi değilim. Evet, gene böyle e, kişilerle görüşmek, beğenilmek, etkilenmek, etkilemek istiyorum. Öyle bir e, hissiyatım var ama yani e, baktığım kişiler bu ara bana hoş gelmiyor. Herhalde ben de onlara hoş gelmiyorum. Aa, hep böyle yakınlaşmalarım, e, bu daha çok e, şöyle e, ayrı olanlar, üçüncü kişiyi araya sokanlara yönelik çıktı. E, ilişkilerim istediği gibi, istediğim gibi gitmiyor diyor. Yoluna sokmaya uğraşıyorum ama olmuyor. E, zaten ben evlilik, ciddiyet çok böyle hani ileri odaklı değilim. Fakat e, istediğim gibi de arkadaşlıklarımın, ilişkilerimin gitmemesi tabii bu ara asabımı bozuyor. Karamsarlık yaratıyor bende diyor. E, birkaç gün, birkaç hafta sürüp ondan sonra alasmaldık oluyor. Ne oluyor diyor, cazibemi mi? Bayansa, dişilse aklınızdaki kişi e, böyle, erkekse işte ne oluyor, o da gene yakışıklılığımı mı kaybediyorum diye böyle kendi kendine sergenişte, serzenişte bulunuyor, sergeniş.
Evet arkadaşlar, mutsuz. Şu an bulunduğu durumda mutsuz ve e, etrafındaki kişilerle de geçen günde buna benzer görmüştük. Yani uyum içinde olamıyor. Daha evvel girdiği ortamda e, dikkat çeken konuşmasıyla e, insanların e, ağzına bakarak dinlediği, kendinin de hoşlandığı zaten ortamda bulunan kişi şu ara hiçbir şeyden tat almadığını söylüyor. Bir de sizinle alakalı soralım, sonra konuşalım. Peki aklımdaki kişi anın enerjisinde benimle alakalı ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Var mı bir hissin? Bu daha çok ayrı olanlara gene yönelik çıktı. Birkaç gündür zaten ayrı olanlar için bakıyoruz ama bu ne haldesin dediğimizde de gene çünkü işte e, bir türlü istediğim ilişkiyi yakalayamıyorum. İnsanlardan artık bana itici geliyor, ben insanlara itici geliyormuşum gibi dediği için ayrı olanlara yönelik çıktı diye düşünüyorum. Yine canlarım kendinize göre alın, uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim. Peki benimle ilgili ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Ben var mıyım şu an gündeminde, düşüncelerin arasında? Bakın. Hmm. Varmış hayret, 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 hayret. Şöyle diyor arkadaşlar. Ee, yani seninle e, aşk bitti aramızda diye düşünüyorum. Bizim artık birbirimize duyduğumuz aşk bitti. Ee, sen de arkanı döndün. Sen de artık e, çok ben odaklı değilsin. Bunun da farkındayım. Herhalde benim enerjim düştü diyor. Bana herkes arkasını dönüyor. Çünkü sen beni beklerdin, severdin. Hani ben, e, sen benim açık kapımdın. Sen benim açık kapımdın. Ee, birçok kez herhalde gidip döndüğü ya da işte kavga edip barıştığınız olmuş. Şimdi diyor senden de yani aşk bitti. E, bu enerjiyi alamıyorum. E, buna sebep olduğumu, kendim sebep olduğumun da çok hala farkındayım. E, fakat diyorum ki diyor seninle ilgili de e, aklını çalıştır. Onun kalbinin bir köşesinde muhakkak hala senin yerin vardır. Evet, çok kırıldı, çok üzüldü. E, hep e, boşa çıktı birleşmeleriniz ama vardır diyorum diye düşünüyorum diyor. E, yani kendi çevresinden birine bir şey sormak amacıyla akrabalarından olabilir, ailesinden olabilir. Sizi aratıp böyle sizden e, uzun zamandır herhalde haberleşmiyorsunuz, bilgi almak, ne yapıyorsun, işte ne ediyorsun, araştırıyor zaten, bakıyor da tam net olmak isteyecek, böyle bir durum yaratacak gibi. Hatta sizinle böyle karşı karşıya gelmek, belki aniden kendi aramak, karşınıza çıkmak gibi de düşünceleri var.
Hani bu aşk bitti diyor da işte hep ben gittiğimde döndüğümde açık kapımdın diye düşündüğü için e, o durumda tabii onu tedirgin ve rahatsız ediyor arkadaşlar. Peki, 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 peki. Konuşturma kartlarımızı alalım. Bakalım biraz sizi konuşturalım. Evet, burada. Evet. Önce aklınızdaki kişi dişil enerjisi. Bir tane çekelim bakalım. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise şu an nasıl bir durum içinde, size ne söyleyecek? Bir bakalım. Epeydir konuşmadınız. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise şu an nasıl bir enerjide, size ne söylemek istiyor? Bakalım. Hmm, dedi ki artık beni yalnız bırakma. Canıma tak etti diyor. Yani beni çok yalnız bıraktın. Gittin geldin, gittin geldin ama artık beni yalnız bırakma. Ya tam gel ya güle güle git. Cehennemin dibine ben diyecektim, hadi demeyeyim. Peki aklınızdaki kişi eril enerji ise bakalım size ne söyleyecek? Nasıl bir durum içinde ve size ne söyleyecek? Arada bir konuşun. Ayrısınız diye yani biz böyle öğreniriz. Ben senin sayende daha ne? Ben senin sayende gözüm dönmez. Ben senin sayende daha iyi bir insana dönüştüm. Hmm, diyor. Farkındalık gelmiş erile. Peki dişil hemen cevap versin. Dişil de diyor ki sen benim ilahi aşk mucizem olmayı istemez misin? İstemez misin? Ben seni bu kadar severken beni yalnız bıraktın. Yani bunu sonsuza kadar seni bu kadar seven bir insanı, insanla devam etmek istemez misin? O da diyor ki sana sürekli yalan söyleyip maske tak, aa, takıp duygularımı saklamak için e, ha okuyamadım valla. Sana sürekli yalan söyleyip maske takıp duygularımı saklamak için ne yapacağım? Ha. Yani gene devam edeceğim diyor. Duygularımı, düşüncelerimi e, devam ettireceğim diyor. Ne yapacağını düşünüyormuş. Peki dişil buna bir cevap versin. Ben de bu arada bir gözlük edineyim. Gel gitli ruh hallerin sözünde durmaman beni çok yordu dedi dişil. Bak ne güzel söyledi. Eril'den alalım hemen bir tane. Gözlük zamanı geldi Nevo. Eril de diyor ki sana yaşattığım tüm kötü anları unutup benimle yeniden olur musun?
Bu eril, aklınızdaki eril olanlar atak yapabilir arkadaşlar. Bana da öyle geliyor. Dişil dedi ki bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum. Olurum da. Ne dedi baştan beri? Beni yalnız bırakma. Artık yani e, bu kadar seven bir kadını gel gitli durumlarla yıpratma. Gel hayatımızı mucize yapalım, ilahi aşk yaşayalım dedi. Son erilden bir tane alıyorum. Sen benim çocukluğum, sen benim gençliğim, sen benim tertemiz yanım ve masumiyetimsin dedi. Ee, eril kıymet bilmeye başladı. Hadi bakalım. Dişil hemen cevap versin. Ben artık senin bana karşı olan duygularını ilan edip haykırmanı bekliyorum. Arka